Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Brawl Stars'la tekrardan birlikteyiz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Brawl Stars'ta ben gençler biliyorsunuz ki Brawl Pass almıştık ve ben Brawl Pass'i gençler bugün fullledim. Yaklaşık bu videoyu çekmeden bir yarım saat önce fullledim. Videoyu şimdi çekiyorum. Biliyorsunuz ki gençler buraya kadar şuradan itibaren şu birinci kısımdan itibaren şuraya kadar gençler biliyorsunuz ki sizlerle yapmıştık. Demiştim ki ikinci bölümünü getireceğim. İkinci bölümü gelecek ve ikinci bölümü de bugün geliyor. Bir önceki Brawl Stars videomuzda Brawl Pass'i aldım diye bir video atmıştım. Onu da izlemediyseniz açıklama kısmında bıraktığım linke tıklayarak onu da izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi gençler Brawl Pass'i fullledim. Şimdi hemen sizlerle kutu açılımına geçeceğiz. Ama kutu açılımına geçmeden önce gençler kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir de her yeni çıkan karakter için gençler bir maç atacağız. Yeni karakter çıktığı için. Evet, şimdi hemen ilk öncelikle şöyle yeni rozetimizi, Eve'nin rozetini bir alalım. Evet, Eve'nin rozeti açıldı. Hemen bir savaş kutusunu açıyorum. Ve 2 yazdı. Daryl 4 ve B verdi 6. Hemen şuradan büyük kutumuzu açalım hızlı bir şekilde. Evet, 1 ve bir şey çıkabilir mi? Ve aksesuar çıktı. Aksesuar yer sarsıcı geldi. Bull'un yer sarsıcısı geldi. Hemen onun altındaki güç puanını alacağım. Bu arada gençler Griff'i çıkartmıştım. Bunu da zaten shorts olarak atmıştım. Destansı karakter çıktı diye. Bunu da shorts videosu olarak atmıştım. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. 125 yazdı. Bir şey gelmedi. Yani 125 altınımızı aldık. Savaş kutusunu hemen açalım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Ve Tick geldi ve Griff geldi. Yükseltmem gereken bir karakterdi. 2 de çıktı. Ve büyük kutuyu açıyorum. 3 yazdı. Bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Frank verdi artı 13 ve Yesi verdi artı 15 şeklinde. Hemen rozetimizi alalım. Gençler mega kutuları sona bırakacağım. Mega kutuları son açacağız. Hemen buradan kime verelim? Emzi yeni aldık. Biliyorsunuz ki ikinci hesapta daha yeni 8000 kupa oldum. Ben ama eve vereceğim. Eve güçlensin. Hemen savaş kutusunu açalım şöyle. Bakalım savaş kutusundan bir şey çıkacak mı? 17 yazdı. 4 yazdı. Penny ve Edgar'ı verdi. 4. Hemen şöyle 200'lük altınımızı alalım. Büyük kutumuzu hemen açalım. Bakalım büyük kutudan bir şey gelecek mi? Ve büyük kutudan da bir şey çıkmıyor. Hemen şöyle sıradakine geçelim. Hemen bunu da gençler kafaya göre vereceğim artık. Bull alsın. Bull'a verelim. Evet, Bull'a verdik. Hemen şöyle büyük kutuyu açacağım. 50 yazdı, bir şey çıkabilir. Para az geldi çünkü ve çıkmadı. Ben genellikle gençler paraya bakıyorum büyük kutu açılımlarına. Eğer para azsa bir şey çıkma olasılığı yüksek oluyor genellikle. Yani altın azsa bir şey çıkma olasılığı yüksek oluyor.
Hemen şöyle büyük kutuyu tekrardan açacağım. 3.61 yazdı, bir şey çıkabilir mi? Ve çıkmadı. Colt geldi artı 13 ve Penny geldi artı 13. Ve Tick de gelmiş. Hemen şöyle yüzlüğü alacağım. Bunu da Dynamike'e vereceğim. Hemen Dynamike alsın ve yeni rozetimizi hemen açacağım. Hemen büyük kutuyu açalım şöyle. Bir şey çıkabilir mi? Çıkmadı. Artı 8 Frank ve artı 12 Bo verdi. Hemen yeni rozetimizi şöyle açalım. Hemen büyük kutuya böyle devam edelim yolumuza. 51 yazdı. Poco artı 9, Nita artı 12 ve bir şey yine çıkmadı. Eve artı 16. Hemen şöyle yine paramızı alalım. Hemen savaş kutusuyla devam edelim. Artı 19, Griff verdi 4 ve Eve verdi 7. Hemen Rey'nin rozetimizi şöyle alalım. Hemen şöyle paramızı da alalım. Hemen büyük kutuyla geçelim. Evet, 56 verdi. Edgar 9 ve Tick 15 şeklinde ve Rico'yu verdi. 20. Hemen yeni rozetimizi tekrardan alalım. Büyük kutuyu hemen açalım. Bakalım büyük kutudan bir şey çıkacak mı? Ve çıkmadı. Gördüğünüz üzere. Ne verdi? Eve verdi. Colt verdi ve hemen şimdi 125'i de alalım. Bunu da kime verelim? Tike verelim. Kafaya göre veriyorum. Evet. Hemen savaş kutusuyla devam edelim. Bakalım savaş kutusundan bir şey çıkacak mı? Çıkmadı lan. Bir savaş kutusundan bari bir efsane falan versen ya. Hiç hayatım boyunca daha savaş kutusundan bir şey çıkartamadım. Diğerlerinin hepsi çıkartıyor. Tek ben çıkartamıyorum. Art 54 yazdı. Shelly yazdı. Ve Eve yazdı. Ve Penny geldi. Zaten büyük kutudan çıkarttığımız için büyük kutuya laf yapmayacağım. 93 Edgar, Nita ve Yesi geldi. Hemen bu büyük kutuyla devam edelim. 63 Ems verdi. Griff ve Edgar 15 verdi. Hemen yeni rozetimizi alacağım. Ah, istemeden mega kutuya bastım ya. Hemen bu mega kutumu açalım. Bir şey çıkmadı lan. Oha. Biliyorsunuz ki gençler mega kutulardan da güç puanı geliyor. Onu zaten çok oldu onu oyun ekleneli ama tabii ben şimdiden söylüyorum. Bir yazdı ve güç puanı geldi. Biliyorsunuz ki kutulardan da güç puanı çıkıyor. Her kutudan çıkıyor bu arada. Onu Brawl Talk zaten açıklamasını yaptı YouTube'dan. Hemen büyük kutuyu şöyle açalım. Yine güç puanı geldi. Güç puanı peşimizi bırakmıyor. Hemen şöyle yine güç puanı alalım. Bunu da Yesi'ye verelim. Ben bunları zaten video dışında hepsini yükselteceğim.
Daha az kaldı zaten. Şöyle hemen paramızı alalım. Şöyle hemen büyük kutuya basalım. Bakalım büyük kutudan bir şey çıkacak mı? 3 yazdı. 55 para verdi. Penny geldi. Gale geldi ve 8 bit geldi. Bir de artı bonus geldi. Jeton katlayıcı artı 200 çarpı 2. Güzel. Hemen yeni rozetimizi tekrar alalım. Bir sürü rozet geliyor. Hemen şöyle yine güç puanı. Allah kahretmesin, hep güç puanı geliyor. Paramız bitecek büyük ihtimalle. Yine bir güç puanı. Gerçekten bu sefer paramız bitecek gözüken o. Hemen şuradan yeni rozet paketimizi alalım. Ve Brock, Gale ve Poco'nun rozet paketleri açılmış. Hemen yeni rozetimizi alalım. Ve gençler şimdi hemen şuradaki büyük kutuyu açacağım. Bu büyük kutu biliyorsunuz ki fulllediğinizde her 500 biriktirdiğinizde, yani 500 şey biriktirdiğinizde anladınız siz. Onu biriktirdiğinizde gençler her biriktirdiğinizde şey açabiliyorsunuz. Büyük kutu açabiliyorsunuz. Oyun öyle bir şey yapmış. Zaten oyunda vardı o. Hatta şuradan göstereyim. Gördüğünüz gibi bonus büyük kutu Brawl Pass'i tamamlandığında her 500 jeton için büyük kutu kazanırsınız. Yani bunu kazanırsınız diyor. Şimdi gençler mega kutular kaldı. Bu arada şimdi hemen mega kutuları bir açalım. Bakalım mega kutulardan bir şey çıkacak mı? 7 yazdı. Bir şey çıkabilir. Daryl, 8 bit, Jackie, Bull, Ems ve ne geliyor? Yeah, yeni savaşçı Colonel Ruffs geldi. Kromatik bir savaşçı gençler ve bir şey daha geliyor. Oy! Yeni savaşçı Byron geldi. Ve iki tane yeni karakter çıkarttık. Bakalım şimdi çıkarttık. Başka kutulardan bir şey gelir mi? Büyük ihtimalle bu kutudan iki tane verdiyse başka kutudan hiçbir şey vermez. Ben yine açacağım. 5 yazdı. Bir şey vermeyeceğiz zaten belliydi. Anten oyun. Evet. Yine 5 yazdı. Yine bir şey çıkmayacak. Hemen böyle hızlı hızlı geçelim buraları. Bir şey çıkmayacağı için. Ve 5 yazdı yine. Gençler zaten bir mega kutudan iki karakter verdiyse bir daha yani ne yaparsanız yapın başka bir şey çıkartamazsınız. Yine 5 yazdı. Vermez biliyorum. Hemen şurayı da şöyle açacağım. Ve 6 yazdı. Bir şey çıkabilir mi? Ah be. Aksesuar verdi ya. Yine 6 yazdı. Bir şey çıkabilir mi? Ve bastım yine. Yine aksesuar verdi. Hay aksesuarına senin yapayım diyeceğim ama küfür olmasın şimdi.
Başka mega kutumuz kaldı mı? Başka da mega kutumuz yok. Evet gençler, hemen dikenli eve alalım. Biliyorsunuz ki eve zaten bizde var. Ama bunun dikenlisi geldi. Şimdi hemen gençler hemen bir maç atalım yeni karakterlerle. Ondan sonra tekrardan birlikteyiz. Evet gençler, tekrardan birlikteyiz. Karakterlerin hepsini yükseltemedim. Birkaç karakter kaldı. Şimdi hemen geçerseniz Colonel Ruffs'la bir maç atalım teklide. Ondan sonra da Byron'a geçeceğiz. Ondan sonra da videomuzun sonuna geliriz yavaş yavaş. Evet, bir mega kutudan iki tane efsanevi çıkartmak şansımız oldu. Colonel Ruffs bildiğim kadarıyla iyi bir karakter. Ya şimdi gençler bir de yeni karakter ya, hep noob'lar denk gelecek. Evet, şunu hemen şöyle alalım. Ultisini çok merak ediyorum ama kullanmayacağım. Şimdi ultisini merak ediyorum. Hemen şöyle hızlı hızlı gidelim rakiplerin üstüne. Zaten bunlar şu anda noob'lar. Hemen seni de şöyle alayım. Şöyle hemen bir atlayayım bakayım şunu. Bu ne? Aa, anladım, tamam. Tamam, çözdüm. Gençler gördüğünüz gibi noob'lar. Ve öldük. Geri kaçmamız gerekirdi. Kaçmadık ve öldük. Hemen gençler şimdi Byron'a hemen geçelim. Sonra tekrardan birlikteyiz. Evet gençler, Byron'la tek birlikteyiz. Hemen Byron'la da bir tekli maç yapalım. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Abo bu ne lan? Ha, bu can da götürüyor ama. Pardon pardon. Diyorum ben de bu ne? Çok az vuruyor. Ama canını götürüyor. Bu da aynı şey gibi gençler. Neydi o karakterin adı ya? Karakterin ismini unuttum. Hani zehir atıyordu ya. Adını unuttum. O da aynı bunun gibi ama 392 392 vuruyor zehri. Bunun şeyi nasıl? Ultisi nasıl? Ha. Hayır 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 hayır. Hayır ya, öldük. Evet gençler, maalesef öldük. Gençler gördüğünüz gibi bugün sizlerle bir mega kutu, bayağı bir kutu açılımı yaptık. Yaklaşık 50 tane olması lazım. Ya da yanlış hatırlamıyorsam 40 tane falan kutu açılımı yaptık. Kutulardan çok bir şey çıkmadı. Aksesuar geldi ve de bir tane mega kutudan şansımıza Byron'la Colonel Ruffs çıktı. Evet gençler, başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize şu anda çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.